Ama video sorularla devam edelim. Yine bir video sorumuz var.
Evet.
İzleyelim, görelim.
Günler hocam, biz depremzedeyiz. Eşim emekli oldu. Biz Kurban Bayramı geldiğinde kurban kesmedik. Yani hem kredi kartı borçlarımız çok fazlaydı. Kurban alsak dedik, geçimimizi nasıl sağlayacağız dedik. Ama çoğu insan bize siz emeklisiniz dedi. Ama emekli maaşı 7,5 lira ve 2 tane de okuyan öğrencim var. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet.
Efendim bu konuda ölçü var. Yani 80,18 gram var idiyse bumuzdan vesaire başka temel ihtiyaç maddeleri o kadar altınımız var idiyse depremzedeyiz diye kurban kesmemek olmaz. Ama bu yoksa, böyle bir durum yoksa, yani borcumuzdan, temel ihtiyaç maddelerimizden başka 80,18 gram altınımız yoksa o zaman kurbanla mükellef değiliz. Yani.
Şu da yanlış. İkilerin söyledikleri değil mi? Yani işte ikiniz de emeklisiniz, kurban kesmekle mükellefsiniz.
Bu yanlış. Yanlış.
İyi de emekli paraları, nisap miktarı ulaşmıyor ki.
Emekli ulaşmayabilir.
<laughs> Birikmiş paraları yok.
Ulaşmayabilir.
Tamam, emekli parasıyla geçiniyorlar.
Tabii tabii. Yani çevrenin böyle demesi yanlış tabii yani. Evet. Ölçü var.
Peki, teşekkür ederim. Başka video sorumuz daha var. Görelim.
Hayırlı cumalar, hayırlı günler.
Teşekkürler.
Kolum kırıldı, 3 aydır yatıyorum. Kalkamadım, namazımı kılamadım. Allah izin verirse vakit namazının peşine kılabilir miyim diyeceğim.
Geçmiş olsun teyzeciğim.
Oldu mu?
Ellerinden öpüyorum.
Ona yerim.
Kolum kırıldığı için.
2 tane makineye bağlanıyorum. 83 yaşındayım diyeyim. 83 yaşındayım.
Maşallah.
Orucu tutamayacağım. Bunu nasıl vereceğim? Verebileceğim.
Maşallah. Hocam 83 yaşındaymış.
Allah ömür versin. Ne güzel.
Maşallah.
Şimdi ama yani kıldı diye namazı kılmamak, kazaya bırakmak doğru değil. Kolumuzun kırılmış olmasına rağmen kolumuz ya sargıdadır ya alçıdadır. Yıkayabildiğim yıkarız. Bu alçıda olan, sargıda olan kısmı da meshederiz. Namazı kılmalıydık. Namazı kazaya bırakmamalıydık. Ne yapacak? O namazları kaza edecek, aynı zamanda da af dileyecek.
Nasıl kılacak?
Ya Rabbi, o namazları kazaya bıraktığım için senden af diliyorum diyecek ve kaza da edecek.
Hocam teyzemiz şöyle soruyor. Vaktimin ardından bu kazaları
Bilir ama, amması ne? Sabah namazının ardından da güneş doğmazdan önce yapacak bunu. İkindinin arkasında kıldığında peşinden yaparsa olur. Yok ya yarım saat kalmış kaza kılması olmaz.
kerahat vakitlerine dikkat edecek. O halde kerahat vakitlerine dikkat edecek.
Ona dikkat edecek. Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim. Bir başka video sorumuz var.
Selamünaleyküm hocam, hayırlı programlar.
Aleyküm selam.
Benim annem şeker hastası. 3-4 sene önce oruca niyetlenmişti. Ama şekeri düştüğü için orucunu bozmak durumunda kaldı. 3 gün böyle borcu var. Bunun parasını şimdi verebilir miyiz? Verebilirsek ne kadar vermemiz gerekiyor? Teşekkür ederim.
Evet, Ramazan'da bozulan oruçların fidyesi şimdi verilir mi?
Hayırlı programlar.
O zaman mı verilmeliydi?
Verilebilir. Tabii vaktinde verilseydi daha iyiydi ama şimdi de verilebilir. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ilan ettiği rakama göre 130 liradır. Değil mi? Bir gün için 130 liradır.
Hı hı.
Yani bu da bölünmemelidir tabii.
Hı.
100 lira birine vereyim, ötekilere de 150 lira vereyim. Öyle değil. Yani şimdi 130 lira.
Hı hı.
Eksik olmamalıdır. Ama fazla olabilir mi?
Olur.
Fazla olabilir. 150 lira, 200 lira verebilirim.
Bu alt taban, alt sınır.
Maddi durumum müsaitse öyle verebilirim ya.
Peki, devam edelim. Bir başka video soru var.
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm.
Hayırlı yayınlar.
Aleykümselam.
Öğle ve yatsı namazlarının son sünnetini 2 yerine 4 rekat olarak kılıyorum. Sürekli bu şekilde kılmamda herhangi bir sakınca var mı? Sağ olun.
Sakınca yok da sevap var.
Hı.
Sevap var, evet. Böyle de bir rivayet var. Yani öğlenin son sünnetini,
Yatsının
yatsının son sünnetini iki rekatlık sünnetleri dörder rekat şeklinde kılabiliriz. Tabii bu sefer nasıl olacak? O ikindinin sünneti gibi, yatsının gayrimüekket sünneti gibi. Yani salli bari'de okuyacağım.
okuyacak.
Evet.
Devam edelim diğer video sorumu.
Selamun aleyküm hoca. Hayırlı cumalar.
Aleykümselam.
Size bir sorum olacaktı benim. Annemler Dursun koymuşlar. Bu konudan dolayı, bu ismimden dolayı alay konusu oldum. Ben mahkemeye verdim ve ismimi değiştirdim. Şu an Dursun olarak geçiyor, Duygu olarak geçiyor ismim. Bu konudan dolayı bir günah olur mu hocam? Bir sorun vardı. Ben 2 yıldır evliyim. Bir asubay emeklisi ve kendisinin de maaşı bayağı var hocam ama hiçbir şekilde evime destek olmuyor bu kişi, maddi manevi 2 yıldır beni yıprattı. Ben de şu an mahkemeye verdim ve kendisinden ayrılıyorum. Bunun da bir günahı var mı? Bunu sorayım dedim size.
Efendinin adını Dursun koymuşlar hocam.
Teşekkürler, Allah razı olsun.
Evet.
O da alay konusu oldu, çok rahatsız oldum. Adımı Duygu olarak değiştirdim diyor.
Değiştirebilir. Bunda bir sakınca yok. Yani sevgili Peygamberimiz isminden rahatsız olan kişilerin isimlerini değiştirmiştir. Hanımefendi bunda hiçbir mahsur yok, hiçbir sıkıntı yok. Güzel yapmış.
Dinen sakıncalı bir durum değil.
Evet.
Doğrusunu yapmış.
Doğrusunu yapmış.
Evet.
Şimdi eşine gelince eşi tabiatıyla yani bakın aldığı paradan hanımefendinin biraz önce söyledik, nafakasını, ihtiyaçlarını karşılayacak.
Ama karşılamıyor.
İşte görevi bu, karşılaması karşılamıyor. İşte o zaman da evde huzursuzluk çıkıyor, geçimsizlik çıkıyor. Ve bu sebeple boşanma yoluna gidiliyor ama yolunu araştırırlarsa, işi zorlarlarsa daha iyidir yani.
Boşanıyorum diyor. Son çare olsun diyorsunuz.
Evet, son çare.
Peki bir başka video soru var. İzleyelim, görelim.
Hocam, ölmüş kocamı sada rüyada görüyorum da. Ne yapacağım, ne diye, ne okuyacağım?
Evet.
Gücün yetiyorsa biraz sadaka ver yani. Bakın okulların açıldığı şu günlerde bazı aileler var ki belki çocukların defter kalem masrafını belki karşılayamıyor. Onları rencide etmeden kızım ha okullar açıldı al ben şu parayı sana hediye olarak veriyorum, oğlum sana veriyorum gibi yapmamız ve bundan hasıl olacak sevabı da merhum eşinize havale etmeniz çok vefakarlık, çok iyi olur.
Bu arada öğrenci kardeşlerimize de başarılar diliyoruz.
Tabii ya, okullar açıldı, başarılar diliyorum.
Zihin diyoruz. Evet, öğretmenlerimize, hocalarımıza kolaylıklar diliyoruz.
Tabii efendim.
Hazreti Ali'nin sözüdür değil mi hocam? Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum.
Öğreten bana bir harf, evet, sana kul köle etmiş olur yani.
Öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Ya.
Evet efendim. Men allemeni fakat sayyereni abden. Bana bir harf öğreten beni kul köle etmiş olur yani.
Evet, selam olsun buradan öğretmenlerimize, hocalarımıza.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.